Ciro.
Ciro doğru cevap.
İtikat.
İtikat doğru cevap.
Çekimser.
Çekimser doğru cevap.
Başa gelmek.
Başa gelmek doğru cevap. Hanımlar beyler, üçüncü finalistimizle beraberiz. Murat Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler oldu görüşmeyeli ya?
Görüşmeyeli e, iş hayatıma devam ettim. Öğrencilerimleydim.
Evet.
Bir tık popülerleştik tabii.
Gerçekten.
Yani e, biraz olduğu gibi.
Havanız oldu mu? Aa süper. Çok sevindim.
E, sonra buraya geldik tekrar. Bakalım.
Harika. Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Evet, e, aileme özellikle selam göndermek istiyorum. Arkadaşlarıma. Öğrencilerim çok selam istedi. Onlara selamlar.
Biz de öğrencilerinize başta olmak üzere e, diğer selam gönderdiklerinize de gönderelim.
Teşekkürler.
Harika. Bir böyle puan var mı aklınızda?
İlk e, aldığım puanı yakalama gibi bir iddiam yok çünkü yani biraz iddialı olur yani o, o puana ulaşamayacağımı düşünüyorum şu an ama yine de tabii
Kaçtı ki o ya? Ha sekiz bin altı yüz. Allah Allah. Neden olmasın ya, bakalım.
çok da iddialı değilim ya.
Anladım. Evet, siz genel olarak evet.
Fazla iddia hırs getirir. Hırs da biraz heyecan yapar.
Aynen, hiç oralara girmeden sakin sakin bir yürüyelim.
Evet, heyecan oralara girmek istemiyorum, hayır.
E tamam, hadi başlayalım o zaman.
Evet.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Mecaz anlamda koruma, yardım anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Tabii. Y. Şimdi ben siz bir harf daha verelim.
Bir, bir harf daha alayım. Saye.
Saye doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Ee, Bulgarca bir sözcük direkt. Hadi bakalım. İnşallah vardır. Bulgaristan'ın para birimi.
Leva.
Leva doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım. Eski dilde rütbesi teğmenden binbaşıya kadar olan subay.
Hmm. Harf alayım.
Tabii. Z.
Zabıt.
Ne?
Zabıt.
Ee, noktalı o. Doğru da.
Zabit.
Zabit, zabit doğru cevap. Efendim beş harflilerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli gastronomiden geliyor. Ee, artık buradan editöre sormak istiyorum. İnsan değil misin güzel kardeşim? Akşam saati sorduğun kelimeye bak. Gelsin soru. Genellikle üstü kafes şeklinde hamurla kaplı, arası meyve dolgulu olan bir tatlı çeşidi.
Turta.
Turta doğru cevap.
Yapımcıdan özellikle rica ediyorum, artık sorduğu yemek sorularını getirmek zorunda olsun bu çocuk. Rica ediyorum. Efendim altı harflere geçtik. İtalyanca kökenli bir sözcük geliyor. Buyursunlar. seksen sekiz tane tuşu bulunan bir müzik aleti. <laughs> Berbat bir soru.
Bir harf alayım. Bileceğim ama
<laughs> Aa, çok basit. Tuşlu bir şey düşünün.
evet, haklısınız ama yine de artık söylemiş bulundum.
Müzik aleti.
Bir harf alayım.
Aa, benim tanıdıklarım var. Ayarlardım Murat Bey.
Piyano.
<laughs> Piyano doğru cevap. <laughs> Altı harflerle devam ediyoruz. Hala yutkunuyorum tut, şeye, turtaya. İnanılır gibi değil. Efendim Farsça kökenli bir bitki ismi. Gelsin bakayım. Bahar aylarında beyaz ve sarı renklerde açan soğanlı bir ılıman iklim bitkisi. Çok güzel.
Bir harf alayım.
Mitolojik hikayesi vardır bunun.
Nergis.
Nergiz doğru cevap. Bayılırım. Çok severim. Sever misiniz?
Evet.
En sık aldığım çiçektir. O da daracık bir zamanda çıkıyor zaten. Kış, kış aylarında mı çıkıyordu?
Tam bilmiyorum onu o kadar.
Ben biliyorum. Evet, biliyorum <laughs> sevgili izleyenler. Böyle duygusal bir hikaye anlatsam ya burada şu an ben. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli. Buyursunlar. Belli bir sonuca ulaşmak için karmaşık bir biçimde düzenlenmiş parçalar birleşimi.
Harf alayım.
Tabii. Ü.
Harf alayım.
Tabii. K.
Düzenek.
Düzenek doğru cevap. Şimdi Murat Bey geldik yarışmanın ortasına, üç bin puanımız var. iki dakika otuz dokuz saniyede süremiz var. yirmi altı tane de harf alabiliyorsunuz. Ya o kadar harfe ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Ee, Adem Bey biraz tehlikeli bir yarışmacı. Evet. Onu biraz düşünerek biraz daha stratejik ilerlemekte fayda var gibi. Yani zaten bilmediğinizi düşündüğüm bir şey söylemedim ama hani bir hatırlatmış olayım diye söyledim.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
İnşallah böyle devam ederiz.
Umarım.
Efendim ikinci yedi harfli kelimemiz için soru gelecek. E, Arapça kökenli bir ünlem sözü. Sabrın tükendiğini belirtmek için söylenen Arapça kökenli bir söz.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Lahavle.
La havle doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir e, cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Almanya ve Avusturya'da hükümet başkanı anlamına gelen sözcük.
Şansölye.
Şansölye doğru cevap. Yine sekiz harfli yoksunluk eki almış bir sözcüğe ihtiyacımız var. Şu soruyla. Bir karşılık ödemeden alınan anlamına gelen sıfat.
Harf alayım.
Tabii. T.
Ücretsiz.
Ücretsiz doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. İki kelime spordan geliyor. Bakalım. Futbolda topu kale ağzındaki arkadaşlarına havadan göndermek.
Ortalamak.
İki kelime.
Ortalama.
İki kelime hala.
Orta yapma.
Değil, başka bir şey diyoruz ona.
Orta açmak.
Evet, evet orta açmak doğru cevap. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tıptan geliyor. Buyursunlar. Kalın bağırsağın bir uzantısı olan kör bağırsağın iltihaplanması anlamına gelen hastalık.
Harf alayım.
Allah Allah Murat Bey. Patlar bu. Allah korusun.
Apandisit.
Apandisit doğru cevap. on harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Kendisi Farsça kökenli, buyursunlar. Dağınık, düzensiz, karma karışık olma durumu.
İki kelime miydi? Ben daldım bir an.
Hayır efendim. Hayır hayır, tek kelime. Yapım eki almış, Farsça kökenli.
Ee, harf alayım, harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık. Böyle bir dağınık, düzensiz, karma karışık. Bu ne nokta noktaya dersiniz mesela.
Harf alayım.
Peki.
Perişanlık.
Perişanlık doğru cevap. Son soru. İki kelime, iki harfli mastar almış kendileri ve bir deyim. Bir daha kötülük edemeyecek duruma getirmek anlamında kullanılan söz.
Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Harf aldık. E bir sesli harf koyun oraya.
Baş.
Çok güzel koydunuz.
Bir harf de alayım.
Alın. Alın öyle koyun. Heh.
Niye bilemedim ya? Harf alayım.
Harf aldık. Artık bildiniz.
Hala bilemedim.
E demin bir harf koymuştunuz.
Evet ama devamını getiremedim.
E tamam. İşte ben de onu bilemedim.
Harf alayım.
Ha, ha, tamam artık. Tamam, durdurun süreyi.
Başını ezme.
Başını ezme doğru cevap.
Murat Bey, ha?
Bilemezmişim. Bilemezmişim ya. Biraz zorlanırmışım, evet.
Gerçekten mi? Hadi ya.
Ha.
Yani belli de olma, gününüze göre bence.
Evet, doğru.
Bugün bilemezmişsiniz diyelim.
Aha, ben
yedi bin dokuz yüz puan aldınız, on sekiz saniyede arttırdınız. Bence gayet iyi bir puan.
Evet aslında.
Dediğiniz gibi oldu.
Aha, evet. Tahmin etmiştim.
Bence çok emniyetli gittiniz. Ee, bazen yarışmacılarımız yapıyor bunu.
Aha.
Çok emniyetli gittiğiniz için yedi bin dokuz yüz puan. Yoksa eski puanınıza çok yakın bir puan alırdınız diye tahmin ediyorum. Sizi birincilik koltuğuna alacağız. Bakalım Adem Bey neler yapacak. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Murat Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Adem Bey geliyor.